Nereye ya?
Gel içeri. Gel.
Ya nereye ya? Ne yapıyorsunuz?
Aç bağırma.
Kapat, kapat, kapat.
Bağırma.
Kapat. Kapat.
Ne? Ya bırakın.
Bırak. Bırak, hala konuşuyorsun sen.
Bak şuna bak.
Daha sakin.
Bak şuna.
Ya bizi bırakın ya. Abi.
Bırak, hala konuşuyor musun sen ya?
Ya niye konuşmayalım? Niye? Bir durur musunuz abi?
Bahar.
Ya bir şey yok. Gerçekten bir şey yok.
Paralarım sizi. Paralarım sizi.
Eve gidebilir miyiz?
Ne kullandın sen?
Bir şey kullanmadım.
Ne kullandın sen?
Vallahi gerçekten
beni. Beni çıldırtmayın.
Ama bir şey kullanmadık.
Annenin zinetlerini çaldınız. Sonra onun parasıyla kime ne verdiniz? Ne aldınız?
Ya biz öyle bir şey yapmadık.
Kim dövdü sizi?
Ya bilmiyoruz, bilmiyoruz.
Ya bana yalan söylemeyin artık.
Sakin.
Doktorum anlıyorum.
Tamam.
Görmüyor musunuz? Benim annem neden? Neden annem yapmış?
Sakin. Tamam, sakin, böyle değil.
Bize güvenmiyorsunuz.
Bir şey içti.
Hayır.
Bir şey içti gözler.
Hayır, tamam.
Hayır, içmedik.
Tamam.
Annem neden anneciğim? Anneciğim neden?
Bahar sakin.
Tamam bir dakika. Harun bunlar.
Bahar sakin.
Tamam.
Tamam bak böyle olmaz.
Tamam tamam.
sakin.
Madem bir şey içmediniz, o zaman kan testi yapıyoruz, tamam? Kanınızı vereceksiniz.
Tamam, Tamam.
Tamam.
Hayır, kan testi olmaz.
Neden?
Kan testi yapamayız.
Neden?
Yapamayız, istemiyoruz.
Ne demek yapamayız ya?
İstemiyoruz ama istemiyoruz çünkü.
O kan testini vereceksiniz. Uras!
Anneciğim sana inanmamı istiyorsun, değil mi? O zaman kanını ver annem. Ver annem, tamam. Sana inanayım, tamam mı? Anneciğim kanını ver. Kızım ne olur. Tamam mı? Kanını ver, tamam. Tamam mı?
Harun hocam ne oluyor? Bir sorun mu var?
Hiçbir şey yok memur bey. Hallettik biz. Çok sağ olun. Sizlik bir şey yok.
Bizi burada zorla tutuyorlar. Biz gitmek istiyoruz. Bizi kan testine götürmek istiyorlar.
Hocam?
Hala.
Benim çocuklarım. Çocuklarım.
Anlıyorum, anlıyorum ama yaşları kaç yaşındasınız?
Reşitiz. Reşitiz biz. Reşitiz, gösterebilirim. Reşitiz biz.
Parla.
Ben göstereyim size.
Tamam. Reşitler ama annesi.
Anlıyorum, anlıyorum ama bu durumda izinleri dışında bir şey yapmanız mümkün değil.
Nasıl mümkün değil?
Nasıl ya?
Çocuğum, çocuğum, annesiyim.
Anlıyorum ama yasalar böyle.
Doğru söylüyor. Bahar doğru söylüyor.
Haklarında şikayetçi olacağınız başka bir durum varsa işlem yapalım.
Şaka mı bu? Şaka mı bu?
Haklı Bahar.
Şaka bu.
Bahar, tamam.
Anne tamam kızım.
Tamam.
Son kez soruyorum. Ailelerinizin yapmak istediği testi yaptıracak mısınız?
Hayır, yaptırmayacağız.
Parla sen.
Parla.
İstemiyoruz.
Kusura bakmayın ama gitmelerine izin vermeniz gerekiyor.
Seni var ya. Seni var ya. Uras! Uras! Hiçbir yere gidemez. Memur Bey, kardeşim onlar benim. Hiçbir yere gidemez. Hocam bir bırakın ya.
Bırak! Bırak!
Bırakın ya.
Hocam ben de. Hocam dur. Tamam. Hayır. Hayır dur. Böyle olmaz.
Beni niye tutuyorsun?
Kızlar bende.
Niye tutuyorsun?
Gir içeri.
Ya ne yapıyorsun?
Gir içeri.
Ya sen ya tabii ki de onlarla gideceğim.
Gel buraya tamam. Gel tamam. Ben alacağım kızları.
Tamam sakin ol tamam.
Benim kardeşlerim ya neye bulaştılar, kime bulaştılar?
Tamam. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden oldu.
Ya bırak!
Kendine gel. Bak ne dedi Çağla? Bak ne dedi Çağla? Eğer dedi giderse dedi her şey daha kötü olur dedi. Tamam. Kendine gelir misin artık?
Ben kendime gelmedim. Ben kendime gelmek için o kadar çok geç kaldım ki. Ben kendime gelemedim. Nasıl görmedim? Görmedim, bakmadım. Çocuklarımın gözlerine bakmadım. Komiser dedikten sonra çocuğumun gözüne baktım. Görmedim.
Bu senin suçun değil.
Ben ne yaptım ben? Benim.
Bu senin suçun.
Kimin? Kimin suçu? Ben ne yaptım?
Bu senin suçun.
Bak, bak. Aa, bütün enkazımı kustum onların üstüne.
Tamam, tamam.
Ne oğluma baktım, ne kızıma baktım. Ben iyi anne olarak övünen ben. Aman çocuklarımsız hiçbir şey yapamam diye etrafta gezinen ben.
Nefes al.
Ben çocuklarımın gözü.
Nefes al. Nefes al. Gözlerime bak Bahar.
Allah beni kahretsin.
Bahar gözlerime bak.
Allah beni kahretsin.
Bahar. Bahar gözlerime bak. Bahar.
Benim çocuğum bu tuzağa düşerken ben neredeydim? Bırak ben
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Tamam. Özür diledim. Nefes al ver. Nefes al ver. Hiçbir şey senin suçun değil. Hiçbiri senin suçun değil. Nefes al. Nefes ver. Tamam. Tamam, tamam. Yavaş. Tamam.
Benim küçük kızım. Meleğim. Meleğim küçük kızım. Ay, ben ne yapayım? Ben ne yapacağım?
Tamam, nefes al. Nefes al.
Ben ne yapacağım?
Nefes al. Tamam.
Ben ne yapacağım?
Tamam, nefes al. Nefes al, nefes al.
Ben ne yapayım?
Hiçbiri senin suçun değil. Bunlar kocaman çocuk. Sakin. Evet. Evet. Evet, gözlerime bak.
Meleğim benim. Benim küçük kızım.
Tamam, tamam. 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 Tamam.
Ay.
Tamam. Şşş, tamam.
Sizi bırakmamızı istediğiniz bir yer var mı gençler?
Kızlar benimle gelecekler memur bey. Kızlar?
Biz Çağla ablayla gideceğiz.
Size de zahmet oldu.
Rica ederim.
Hoşçakalın.
İyi günler.
İyi günler.
Teşekkürler.
Gelin. Bugün benlesiniz. Tamam. Anneanneniz babaanneniz duymasın diye sessiz oluyorum. Tamam mı? Siz de oturun. Sakince düşünün. Sonra anneleriniz gelince konuşacağız. Ne yaptınız? Neye bulaştınız? Ne oldu?
Kızlar bu sizin iyiliğiniz için ya. Biz sizin iyiliğiniz için uğraşıyoruz. Şunu bir fark edin ne olur ya. Bak bakayım bana. Bak bakayım. Bak. Bir toparlanıyorsun biraz. Siz neye bulaştınız ya? Bu ne ya? Bu ne? Geliyorum ben. Gözüm üstünüzde bak. Bahar. Ha.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun Parlacığım? Bence söylemeliyiz artık.
Umay, saçmalama istersen. Sabahtan beri reddediyoruz.
Tamam, ben çok da iyi değildim yani. Panik yaptım bir an. Ama artık herkes biliyor. Kimse salak değil. Bence söyleyelim. Bilirlerse yardım ederler. Değil mi?
Fotoğraflar.
Hı?
Fotoğraflar.
Hı. Problem.
Büyük problem.
Çok susadım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.